Ee, bu hocam biraz önce şey sormuştu. Sektöre gelecek arkadaşlarla ilgili tavsiyelerim, yani genç arkadaşlarımızla ilgili tavsiyelerim neler diye. Onlarla ilgili birkaç tane ürün tanıtımı yapalım isterseniz. Yani burada hijyen kurallarını uygulayabilmemiz için birçok e, renk kodu kullanmamız gerekiyor. Bu gördüğünüz kırmızı tahta, kırmızı bıçak e, çiğ ette kullanılıyor. Kahverengi bıçak, kahverengi tahta pişmiş etlerde kullanılıyor. Beyaz bıçak, beyaz tahta süt ve süt ürünlerinde kullanıyoruz. Yeşil bıçak, yeşil tahtayı daha çok e, yeşillik, salata grubunda kullanıyoruz. Burada gördüğümüzü bu şekilde anlatabiliriz. Burada gördüğümüz arkadaşlar gastronom bir bölü üç küvet e, yirmilik bu şekilde geçiyor. Bu gördüğünüz gastronom bir bölü iki küvet. E, bu bir bölü bir süzgeç küvet. Bu gördüğümüz arkadaşlar bir bölü altı e, gastronom küvet, daha çok böyle küçük mizanplas hazırlıklarında, alakart hazırlıklarında kullandığımız bir gerecimiz. Bu e, gördüğünüz mayonez tenceresi arkadaşlar. Böyle daha çok soslarda, salata karıştırmada falan kullandığımız bir ekipman. Buradan devam edelim isterseniz. Burada gördüğümüz bir e, teflon tava. Daha çok böyle alakart makarna, et, sebze sallamada, sote yapmakta kullandığımız bir kabımız. Burada gördüğünüz bir gastronom saplı tasımız var. Buradakileri kısaca tanıtmak gerekirse. Bunda da daha çok böyle sos, o anda gelmiş çorbaların ısıtılması falan gibi şeylerde kullandığımız bir gerecimiz.